Kimse dokunmasın telefona, ben bakarım. Alo? Selim? Ah, bu ne güzel sürpriz. Tabii tabii sor. Beklesene bir saniye. Melda hala, bir sakıncası yoksa...
Yok canım, yok. Konuş sen. Ben rahatsız olmam.
Yok hayır, yani bir sakıncası yoksa... <clears throat>
Ha, pardon.
Ne soracaktın? Tarih sınavı. Osmanlı'nın yükselme devrine kadar. He? Beklesene bir saniye. Duman, ne arıyorsun sen burada?
Ben? Kaybolan gençliğimi.
Numara yapma. Gizli gizli beni dinliyordun değil mi?
Yo, ah, olur mu?
Sana dışarı çıkacaksın dedim.
Ayşegül Selim'i seviyor, Ayşegül Selim'i seviyor, Ayşegül Selim'i seviyor.
Oh, başka? Bu kadarcık mı? Tamam o zaman. Oldu. Yarın okulda görüşürüz.
Üzme kendini Ayşegül. O çocuk elbet bir gün sana çıkma teklif edecek.
İyi de ne zaman?
Çıkmaz ayın son çarşambası. <laughs>
İnanmıyorum babaanne. Sen de mi beni dinliyordun? Özel hayata saygı diye bir şey kalmamış.
Ayşegül Selim'i seviyor. Ayşegül Selim'i seviyor. <laughs>
Sen artık benim için bittin Ferit. Sana kendini affettirmen için zaman verdim. Hem de 500 yıl. Ama yeter. Artık ağzınla kuş tutsan nafile. Hiç boşuna yalvarma. Kalk ayağa. Önümde diz çökmen de işe yaramaz. Öf. Öf. Kalk ayağa dedim Ferit. Kalk. Erkeklik gururunu iki paralık ettin. Kalk dedim. Kalk. Otur şuraya. Otur bak, yerinde bile duramıyorsun. Aa yeter ama kes ağlamayı artık Ferit. Başım şişti. Zamanında düşünecektin her şeyi. Aşık oldum ben Ferit. Hani geçen hafta soruyordun ya nişanlının adı ne diye. Dilaver. Hem de müdür Dilaver.
Ya treni kaçırdın, üzüntüden kendini yerden yere atarsın işte. Hı.
Selda, ne yapıyorsun sen?
Prova.
Ne provası?
Ferit'ten alacağım intikamın provası. Ona yeni aşkımı söyleyeceğim. Bak görürsün. Bittin sen Ferit, bittin.
Selda bir dur. Ne aşkı? Daha ortada fol yok, yumurta yok.
Fol da var, yumurta da var, omlet de var. Menemen de var. Görmedin mi ofisteki halimizi? Gözlerimiz nasıl da birbirine kenetlendi ve birbirinden ayrılamadı. Buna ne derler biliyor musunuz Melda Hanım? İlk görüşte aşk.
Selda, abartma. Bence bir daha birbirinizi ancak veli toplantısında görürsünüz.
Sana öyle geliyor. Bak görürsün, bu akşam kapıma gelecek. Ve göz göze geldiğimiz an aşkımız bir kez daha alevlenecek.
O kadar emin olma.
Eminim. Çünkü ofisinde çaktırmadan küpemi düşürdüm.
Aman Selda, nereden bilecek küpenin sana ait olduğunu?
Çünkü üstünde adım, soyadım, adresim yazılı. Dilaver gelecek, dertler bitecek abla. Aşkımız dağlarda gezecek. Aa, yeter ama artık Ferit. Kes sırlamayı. Sus, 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 sus. Çocuk gibisin sen. Sus. Aa, aa. Bak hala konuşuyor, hala. Sus, sus, sus. Kendine gel. Ne bu halin? Duyuyor musun abla? Sus, sus dedim sana. Öf, başım şişti. Ne yapalım? Seni bırakıyorum işte. Başkasına aşığım. Başkasını seviyorum. Duyuyor musun beni?
Ah Selda, ah. Yine hayal alemine daldın.
Başkasını seviyorum dedim.
Müdür Dilaver senin küpeyi nereden görsün?
Dilaver'e aşığım ben, Dilaver'e.
Hademeler onu çoktan süpürüp atmıştır.
Yerden yere atıyor. Çek git başımdan artık.
Biz de sevgili başkan yardımcısı arkadaşlarımla öğrenciler için bir parti düzenleyelim dedik. Bütün masraflar bize ait.
Ama tabii siz izin verirseniz.
Okuldan sonra saat 4 ile 8 arasında öğretmenlerimizin denetiminde.
Tuğçe, Ebru, Berna. Sizin hiçbir metal parçasına baktığınızda içiniz kıpır kıpır etti mi? O metal parçasına huşu içinde bakarken yıllardır arayıp da bulamadığınız bir mutluluğa gark oldunuz mu? Ya böyle aval aval bakarsınız işte. Ah. Şimdi Bodrum'daki villamın bahçesinde olacaktım. Yeşillikler içinde udumla bir şarkı besteliyor olacaktım şu küpenin sahibine. Oysa şimdi şu halime bak. En içten, en coşkun duyguların tercümanı olacakken papağan olduk, papağan. Batsın bu dünya. Ne diyorduk? Kızlar parti. Olmaz canım. Olmaz. Çalacaksınız abuk sabuk şarkılar. Deli danalar gibi oynayacaksınız. Ben okulumda böyle şaklabanlığa izin veremem. Oturun yavrum evinizde. Örgü örün, makreme yapın.
Kızlar ne yapalım? Madem müdür izin vermiyor, biz de bizim evde örgü örerken müdür Dilaver'in Bodrum fantezilerini anlatırız.
Ama tabii gençliğin kendini etkili bir ifade biçimidir dans aynı zamanda.
Ya.
Yapmayın kızlar sakın.
Ay Tuğçe yoruldum ben. Yeter bu kadar balon.
Yetmez. Bu bizim düzenlediğimiz ilk okul partisi. Bugüne kadarki bütün partilerden daha gösterişli olmalı. Hadi şişirmeye devam. Aa, bakın kim geliyor.
Aa, Ayşegül! Ayşegül! Gel gel gel. Gel bu tarafa gel. Gel soldan gel gel gel. Sana bir soru. Fillerin kurduğu orkestraya ne denir?
Ne?
Filarmoni. <laughs> Peki fillerin kurduğu orduya ne denir?
Ne?
Filo. <laughs> Hadi yine iyisin, çalıştırdım yine klimayı bu sıcakta.
Ya.
Ya. Geliyor musun okul partisine?
Bilmem.
Ya kesin gel. Ben şahsen yalnız takılacağım. Gizemli ve ulaşılmaz kız rolü oynamayı düşünüyorum. Sen de Selim'i çağır, beraber gelin işte.
Ya davetimi kabul etmezse?
Ya o seni davet ederse?
Vallahi ben hayır demem.
<laughs> Aha Selim. Selim! Selim! Gel gel sesime gel. Sağdan gel, sağdan gel. Gel.
Sağ ol vallahi Ceren. Yoksa her öğlen oturduğumuz masada olduğunuzu göremeyecektim.
<laughs> Ya. Selim. Partiye kimi davet etmeyi düşünüyorsun? Ay benim acilen şeye gidip şey etmem lazım. Hadi bana bye. Hadi.
Sen partiye gidecek misin?
Ya ben pek dans olaylarını sevmem. Biz çocuklarla çıkışta basket maçı yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.